Selam dostlar. Biraz gecikmeli de olsa otuzuncu yıl özel DualSense sonunda elime ulaştı. Bugün bunu beraber açacağız. Am, Bunun bir de Edge versiyonu var, e, biliyorsunuz. Ben ona maalesef yetişemedim ama e, bir arkadaşım eğer bir sıkıntı olmazsa benim için e, fazladan bir tane almış. O bana yollayacak. Onu da beraber açacağız. Tabii ki en önemlisi, en özeli, e, biliyorsunuz bunun bir otuzuncu yıl özel PlayStation beş Pro e, konsolu vardı bu renklerle. E, sadece on iki bin üç yüz tane üretildi dünya çapında. İnanın denedim, almaya çalıştım ama maalesef botlar, kara borsacılar bütün stoğu anında tüketti. Ee, onu maalesef kanalımda açamayacağım sizler için. Bunda da bir sıkıntı oldu. Kargo benim şehre kadar geldi. Sonra geri başka bir yere gitti. Ee, bir saçmalıklar yaşandı. O yüzden bunu biraz gecikmeli açıyorum. Maalesef. Bu arada e, hızlıca bir kutuya da bakalım da. Her zamankiyle aynı. Arkada DualSense'imiz var. Ee, yanlarda silüetini koymuşlar. Aynı şekilde. Ee, bu kutunun üç farklı versiyonu var. Bilgilendirme için paylaşayım. Bu yanı beyaz olanı, yanı sarı olanı. Bir de Japonya'da çok farklı bir kutuyla piyasaya sürüldü. Onun fotoğrafını koyacağım. Ee, bunların farklılığının sebebi orijinal P S bir ilk çıktığı zaman farklı bölgelerde farklı kutularla çıktı. Ee, nostalji amaçlı o kutulara rengi neydiyse, e, ona benzetmişler. O yüzden farklı bölgelerde, e, farklı farklı kutularla geliyor. Ee, bana göre aslında çoğu insan beğenmiyor ama ben Japonya'dakini çok beğendim. Aslında keşke bir tane getirtebilsem. Ee, siz ne düşünüyorsunuz? Onu da paylaşabilirsiniz yorumlarda. Evet, otuzuncu yıl özel olduğu için ilk defa beyaz kutumuzdan da kurtulmuş olduk. Bu şekilde, ee, üzerinde PlayStation sembollerinin olduğu, ee, bir kutu var. Bir de üç sığdırmışlar, araya sıkıştırmışlar. Hemen yuvarlağın yanına otuz şeklinde X kare üçgen yuvarlakta otuzun parçası oluyor.
Bu da siyah oldu ama yırtılmış. <laughs> Her zamankiyle aynı. Ee, kullanma kılavuzu, kablomuz yok. Evet. Bu şekilde. Burada PlayStation otuzuncu yıl yazıyor. Renkler orijinal PlayStation renkleri. Şimdi bunu büyük ihtimalle gösteremeyeceğim ama bir deneyeyim bakayım odaklanabilirse. Bir saniye, biraz daha ışık getirmeye çalışıyorum buraya. Yok, kameranın bunu alması çok mümkün değil. Ee, bu üstündeki çok minimal şekilde kare üçgen sembollerini gösterme çabasındaydım ama yok, kurtarmaz. Evet, burada PlayStation logomuz. Ee, bunu soran arkadaşlar oluyor. Aşağı yukarı ağırlığı aynı ama e, tutuşu biraz daha farklı diğer DualSense'lere göre. Biraz daha sağlam bir tutuşu var. Ee, o açıdan güzel, hani daha kullanışlı olmuş bir nebze. Ee, bu biraz sorun. Normalde bu analoglar siyah oluyor biliyorsunuz. Burada hafif gri yapmışlar. Bu niye sorun? Ee, büyük drift sorunu var biliyorsunuz DualSense'lerde. Ee, ayrı bu modüller satılıyor, analoglar. Ee, drift sorunu olduğu zaman insanlar değiştiriyordu onu kolayca. Şimdi bu farklı renk olduğu için bu grisi satılmadığından ee, bu bozulursa zorunlu olarak siyah takacaksınız. Ee, renkler biraz bozulacak. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, hızlı bir DualSense açılışımız daha oldu. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar yine sonuna bir ekleme yapıyorum. Ee, kusura bakmayın, bugünlerde atlıyorum bu tür şeyleri. Ee, bunu almak isteyen arkadaşlar için Vatan, MediaMarkt, e, D N R'da gördüğüm kadarıyla halen stokta. E, fiyatı biraz daha yüksek normal DualSense'lere göre, beş bin lira civarına geliyor ama e, ilgilenen arkadaşlar için bilgilendirme yapmış olayım.